Futbolumuzun şimdi zaman zaman hep şu konu gündeme geliyor. Nakliyen yayın gelirlerinin düşmesinden hem biz hem de bütün kulüplerimiz şikayet ediyoruz. Ama marka değeri koruma adına da maalesef bu konuda hiç dikkatli davranmıyoruz. Yani bu tür söylemleri çok doğru bulmuyoruz. Çünkü bütün takımlar kendilerine göre doğru saydıkları şeye, artık bir de yeni moda başladı, devre arası paylaşım yapma modası. Yani bunları doğru bulmuyoruz. Bunlar Türk futboluna zarar veriyor. Biz her takımın önce kendi futbolcularıyla, kendi hocalarıyla ilgilenmeleri, kendi taktikleriyle ilgilenmelerini istiyoruz. Hakemlerle ilgili mutlaka hakemler de hata yapabilir. Ama önemli olan iyi niyetli olması. Şu anda yapılan çalışmada biliyorsunuz biz MHK Başkanımızı yeni değiştirdik. Herhangi bu konuda farklı bir düşüncemiz yok. Eğitimler devam ediyor. Ligin son 10 haftasına girdikçe şampiyonluk yarışı ve küme düşme konusunda ortalık her geçen gün büyük bir strese sebep veriyor. Onun için bunların yerine lütfen bu şekilde bir yandan sosyal medyayla, bir yandan basınla hakemlerimizi baskı altına almayalım. Çünkü bunlar hiç kimsenin faydasına değil. Hakemlerimiz ne kadar stressiz olurlarsa o kadar iyi maç yönetirler. O kadar iyi başarılar elde edilir. Hep birlikte birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu da, MHK da bu konuda her kulübe eşit mesafede. Şimdi birincisi orada bir yanlış anlaşılma var. Sadece derbi maçın hakemi manuel olarak atandı. Diğer hakemler yine algoritmayla atandı. Burada MHK bu konuda böyle bir talebe oldu. Biz de baktık Belçika'da da benzer uygulamalar oluyor. Bu sistemi Belçika'dan almıştık zaten. Bazen en zor maçı manuel olarak atayabiliyorlar. Biz de buna izin verdik MHK'ya ve yapılan atamayı da şeffaflık gereği bunu özellikle de açıkladık.